Selam değerli dostlar. Bu salı yani altı Ağustos iki bin yirmi dört BİM aktüel ürünlerinde temizlik ürünleri, kozmetik malzemeleri ve gıda ürünleriyle birkaç tane abur cubur var. Hep birlikte inceleyelim, hatırlayalım. Pofu kağıt havlu on ikili rulosu seksen dokuz lira. Peros konsantre yumuşatıcı dokuz yüz altmış mililitre elli iki elli. Molfix bebek bezi ultra fırsat paketi iki yüz seksen dokuz lira. Deep Fresh duş jeli beş yüz mililitre otuz dokuz T L. Bu salı BİM'de içim az yağlı yoğurt beş kilogram yüz otuz dokuz lira. Pasta Veneta tagliatelle makarna beş yüz gram otuz yedi elli. Filiz sebzeli burgu makarna üç yüz elli gram on sekiz elli. Knorr mac and cheese peynirli makarna yeni lezzetlerden yirmi dört elli. Hoş geldiniz yayınımıza. Videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim destekleriniz için her bir takipçime. Beşler dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen beş T L. Banvit piliç çıtır burger bir kilogramlık dondurulmuş ürünlerden doksan dokuz lira. Banvit piliç nugget yedi yüz gram altmış dokuz T L. Tat kara buğday ya da börülce yarımşar kilogramlık paketler otuz üç elli. Deep Fresh saç kremi dört yüz mililitre otuz dokuz T L. Nivea kırışıklık karşıtı nemlendirici krem elli mililitre doksan beş lira. Klederm aloe vera jel üç yüz mililitre kırk beş T L. İlaslan lifli sabun pirinç altmış beş T L. Nature Love deniz kabuğu desenli ayna kırk beş T L. altı Ağustos BİM fırsatlarında Tukaş makarna sos çeşitleri var. Napoliten Arrabbiata ya da Basilico yirmi beş T L tanesi. Bize bir baldo pirinç iki buçuk kilogramlık yüz otuz dört elli. Knorr harç çeşitleri köfte harcı ya da mangal harcı tanesi on dokuz yetmiş beş. Pril sıvı bulaşık deterjanı beş kilogramlık bidonu yüz altmış dokuz elli. Doğa lavabo açıcı jel bir litre otuz dokuz elli. Macromax saplı ovma teli farklı renk seçenekleriyle yirmi bir elli. Sera çöp torbası battal boy yirmi dokuz elli. Deep Fresh şampuan dört yüz mililitre otuz dokuz T L. Calve sos çeşitleri var. Cheddar sos ya da ranch sos otuz üç elli, her biri iki yüz kırk iki yüz elli gram arası.
Banvit piliç kasap köfte bir kilogramlık yüz on T L. Tat keten tohumu ya da maş fasulyesi beş yüz gram yirmi dört elli. Baby Turco ıslak havlu beyaz sabun kokulu dokuz elli. Aleda deodorant kadın ve erkekler için ayrı ayrı kokularda altmış dokuz elli. Pastavia lazanya beş yüz gram yetmiş dört elli. Yayla haşlanmış ürün çeşitleri Meksika fasulyesi, maş fasulyesi ya da börülce yirmi bir elli. Dermokil çocuk diş macunu artı fırçası elli dört elli. Urban Care saç toniği biyotin kafein iki yüz mililitre ikili şişesi iki yüz yirmi beş T L. Isabel Dupont oje on dokuz elli. İçim orman meyveli kefir bir litre kırk dokuz elli. Peros sıvı çamaşır deterjanı iki litrelik siyahlar ya da renkliler için altmış beş T L. Vileda temizlik bezi yirmi dokuz elli. Macromax pratik pişirme kağıdı elli dokuz elli on ikili. Orkid Platinum hijyenik pet gece gündüz paketi yüz dokuz lira. Orkid günlük hijyenik pet ekstra koruma uzun yetmiş dört elli. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogramlık yüz seksen dokuz elli. İçim yağlı süt bir litrelik kutusu yirmi bir doksan. Kalve mayonez çeşitleri var. Her biri kırk dört elli. Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz on beş T L. West falafel sebze köftesi dört yüz elli gram kırk beş T L. Enci mini parfüm kadınlar için on beş mililitre küçük parfümler kırk dokuz elli. Red Queen banyo lifi bu salı bu hafta BİM mağazalarında on dokuz elli. London Thomas mandal toka kırk dört elli. Pınar hindi salam dokuz yüz gramlık ambalajı yetmiş dokuz elli. Yayla haşlanmış mısır iki yüz yirmi gram yirmi iki elli. Doktor Oetker trileçe çeşitleri karamel soslu ya da çilekli kırk dokuz yetmiş beş. Vileda ultra çizmez sünger otuz dokuz elli. Sana margarin paket lezzetli sofram iki yüz gram on iki T L. Red Queen seyahat tırnak bakım seti altmış dokuz lira. Sek yaban mersinli kuark yüz kırk gram yirmi üç elli. İçim ahududu ve hibiskus probiyotik içecek var on sekiz elli. Akdo çilekli ve sade dondurma yarım kilo doksan dokuz lira. Nature Love tıraş bıçağı bikini bölgesi için kırk sekiz elli. Eker tombul ayran altılı şişesi otuz dokuz elli. Akdo sade ve kakaolu dondurma doksan T L yarım kilogram. Doktor Oetker çikolatalı sos on dokuz elli iken Ece Airfryer pişirme kağıdı on altılı yirmi dört elli. Bu hafta BİM fırsatlarında Dermokil yetişkin diş macunu ve fırçası elli dokuz T L set fiyatı. İçim kara mürver ve yaban mersinli probiyotik içecek iki yüz elli mililitre on sekiz elli. Çok teşekkürler izlediğiniz, yorum yazdığınız, kanalımıza abone olduğunuz ve bildirim zilini açtığınız için. Görüşmek dileğiyle sonraki yayında kendinize iyi